Milattan sonra 500'lü yıllarda Orta Asya topraklarında hüküm süren Göktürkler uzun yolculuklarda ekşiyen yoğurdun ekşiliğini azaltmak için üzerine su eklediler ve böylece parlak dokusu ile ayran ortaya çıkmış oldu. Anadolu ve Türk kültürünün vazgeçilmezlerinden olan ayran yüzyıllardır soframıza tat katan doğal, besleyici ve faydalı bir içecek olmuştur. Bulundurduğu yüksek değerdeki bileşenlerin yardımıyla vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan milli içeceğimiz ayran doğal yollar ile hazırlanıp belirli aralıklar ile düzenli tüketilirse birçok fizyolojik rahatsızlığa iyi gelmektedir. Ayran tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir bardak ayran tüketiminin faydaları nelerdir? Ayranın yapımında kullanılan maya mikropları sütün içerisindeki laktoz denilen süt şekerini laktik aside çevirir. Bu yararlı asit sindirim sistemindeki asit seviyelerini kontrol etmektedir. Ayran çok sayıda canlı ve iyi bakteri olarak da bilinen bol miktarda probiyotik içerir. Bir bardak ayranda yaklaşık 50 milyon canlı probiyotik vardır ve şişkinlik gibi sindirim problemlerinin giderilmesine yardımcı olur. Ayrıca mide ülseri ve gastrite neden olan Helicobacter pylori isimli maddenin öldürülmesine yardımcı olur. Antibiyotik ve antibakteriyel etkisiyle mide asidi dengesizliklerinden oluşan sindirim problemlerini en aza indirir. Bununla birlikte probiyotik içeriği nedeniyle ayran vücuttaki fazla sodyumun neden olduğu ödemin dışarıya atılmasına yardımcı olur. Kalp ve damar sağlığı için bir bardak ayran kan basıncını düzenleyici güçlü bir bileşik olan potasyum ayranın içerisinde bol miktarlarda bulunur. Vücuttaki aşırı sodyumun giderilmesine yardımcı olan potasyum kan basıncının düşürülmesinde ve genel kalp sağlığının iyileştirilmesinde önemli olan sinir sistemi hücre fonksiyonlarını uyarır. Bunun yanında içerisinde bulundurduğu asitler iyi kolesterol için olumlu etkiler gösterirken damarlarda bulunan hasarların düzeltilmesi için çalışır. Ayrıca bol miktarda bulundurduğu probiyotikler şeker hastalığı riskinin azaltılması için önemli faaliyetlerde bulunur. Uzun dönemde kalp ve damar sağlığına karşı koruyucu etkisi olan bu besin damar sertliğinin azaltılmasına dolaylı yoldan yardımcı olur. Ayrıca içerisindeki maddeler sayesinde kan şekerini dengelemektedir. Sindirim süresi yavaş olan ayran içerdiği protein çeşitliliği ile midede uzun süre kalarak tokluk hissi verir. Kan şekeri regülasyonlarını dengeler. Böylece yaşanan açlık krizlerinin önüne geçer. İçerisinde bulundurduğu kasein proteini en uzun sürede sindirilen protein çeşididir. Bu neden ile özellikle uyurken ve gün içerisinde aktif olarak kaslarımızın beslenmesini sağlayarak uzun vadede bazal metabolizmanın hızını arttırır. Rafine şeker ve koruyucu içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudu çok daha fit bir hale getirir. Hastalıklara karşı bir bardak ayran içerisindeki D vitamini, magnezyum ve selenyum ile bağışıklık sistemini güçlendiren ayran, bakteri ve virüs temelli hastalıkların yaşanma sıklığını azaltır ve daha kolay atlatılmalarına yardımcı olur. Laktik asit içermesi ayranı diğer birçok içecekten ayıran en önemli unsurdur. Laktik asit vücuda girdiği anda hastalık yapıcı maddeleri arar, bulur ve nötralize eder. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirici yetenekleri sayesinde hastalık dönemlerinde bizim en önemli yardımcılarımızdan biridir. Düzenli aralıklar ile tüketilen ayran boğazı yumuşatarak grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi hastalıkların daha kolay atlatılması için bağışıklık duvarını kuvvetlendirir. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için ayran, kalsiyum ve D vitamini eksikliği kemik sorunlarının en önemli nedenlerinden biridir. Vücut ihtiyacı olan kalsiyumu besinlerden alamadığında belirli kemik, eklem ve diş problemleri oluşturabilir. Ayran, D vitamini ve kalsiyum ile potasyum gibi kemik sağlığını geliştiren besinlerin çok iyi bir kombinasyonudur. Bu bileşikler sayesinde ilerleyen yaşlarda görülen kemik erimesi riskini azaltır. Bir bardak ayran kişinin günlük kalsiyum ihtiyacının %18'ini karşılayabilir. Kalsiyumun yanında B vitamini içeriği dolayısıyla kemik gelişimi ve kemiklerde oluşan hasarların iyileşme sürecini hızlandırır. Protein çeşitliliği sayesinde kas gelişimi için etkili olurken bulundurduğu potasyum ile kas kasılmalarını kontrol eder. Uzun dönemde kaslar üzerindeki dinlendirici etkisi ve toparlayıcı yetenekleri eklem ve kas dokusunu korur. Aynı zamanda kemik ve kaslar için çok önemli olan bağ dokusunu kuvvetlendirir. Güçlü bir bağ dokusuna sahip olmak kemiklere ve kaslara binen yükü azaltarak tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Bunun yanında fermente süt ürünlerindeki probiyotiklerin kanserojen bileşiklerin oluşumunu azaltarak bağışıklık sistemini uyaran tümör büyümesini engellediği literatürde bulunan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Vücut dostu bakteriler çeşitli kanser türlerine karşı dokularımızı korur. Ayran başta kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün oluşum riskini düşürmektedir. E vitamini ve selenyumdan zengin olan ayran güçlü bir antioksidandır. Hücre yıkımına sebep olan toksin ve bakterilerin çoğalmasını engelleyerek hücrelerin yenilenmesine katkı sağlar. Bulundurduğu folik asit vücut sağlığı için oldukça önemlidir. Organların gelişmesi ve işlevlerinin arttırılması için günlük ihtiyaç duyduğumuz folik asit miktarı bir bardak ayran ile %50 oranında karşılanabilir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir bardak ayran. Yapılan araştırmalarda içerisinde bulunan bakterilerin bilişsel faaliyetler ile bağlantılı olduğu kanıtlanmıştır. İnsan beynini etkileyen bu bakteriler depresyon gibi zihinsel stres bozukluklarının engellenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle probiyotik içeriği yüksek olan ayran, kullanılan ilaçların yan etkilerinin azaltılması konusunda çok yeteneklidir. Belirli aralıklar ile tüketilirse beyindeki sinir hücrelerini olumlu etkiler ve hayatın ilerleyen dönemlerinde ortaya çıkan nörolojik hastalıklarda iyileştirici bir rol oynar. Bu yetenekleri özellikle içerisindeki B vitamininden gelmektedir. B vitamini stres anında salgılanan kortizol hormonunun seviyesini azaltarak sinir sistemini kısa süreç içerisinde sakinleştirir. Uzun dönemde ise bilişsel sağlığımızı geliştirir. Ayrıca beyindeki mesajların hızını ve kalitesini arttıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan bir sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için ayranın bulundurduğu vitaminler gereklidir. Beynin sağlıklı bir şekilde çalışması için serotonin ve epinefrin gibi hormonlar ayranın içerisindeki B vitamini ve potasyumun desteğiyle salgılanır. Ayrıca ayran içerisindeki triptofan ile yatıştırıcı ve depresyon azaltıcı etkiler gösterir. Bu da uyku kalitesini arttırmaktadır. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için ayran vücudu toksinlerden temizleyen bu besin cildin esnek ve parlak olmasına yardımcı olur. Ana bileşenlerinden biri olan laktik asit birçok bakım ürününün ana maddesidir ve etkili bir cilt nemlendiricidir. Ayrıca bağırsakların doğal dengesi bozulduğunda egzama, akne, siyah nokta ve kızarıklık gibi birçok cilt problemi ortaya çıkar. Bu neden ile ayranda bulunan probiyotikler cildi güçlendirir ve kalitesini arttırır. Vücudun kolajen üretimine katkı sağlayarak derinin en üst kısmında bulunan ölü cilt katmanının çok daha kaliteli ve hızlı bir şekilde değişmesine katkı sağlar. Bununla birlikte saç derisini kuvvetlendirir. Hasar görmüş saç tellerine yumuşak bir doku verir. Mantar önleyici özellikleri ile kepek oluşumunu engeller ve uzun dönemde her bir saç telini güçlendirir. Daha sağlıklı bir göz dokusu için ayran, B2 vitamini eksikliği gözlerde hassasiyet gibi problemlere neden olabilir. Vücuttaki yeterli B2 vitamini yani riboflavin göz yorgunluğunu hafifletir ve göz nedeniyle oluşan migren ataklarının azaltılmasına yardımcı olur. B2 vitamini özellikle süt, yoğurt, yumurta ve balıkta bol miktarda bulunur. Bu neden ile ayran göz sağlığını uzun dönemde koruyarak geliştirir. Peki ayran tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle içerisinde çok yoğun miktarlarda probiyotik ve laktik asit türevleri bulunduran ayran kısa bir zaman aralığında yüksek miktarlarda tüketilirse bağırsak ve midede gereğinden fazla kalarak sindirim faaliyetlerini meşgul eder. Bu durumun birincil yan etkisi hazımsızlık ve şişkinlik hissidir. Temelde bu yan etkilerin hepsi çok fazla ayran tüketildiğinde meydana gelir. Ayrıca kültürümüz için çok önemli olan ayran belirli kişiler için sorunlar oluşturabilir. Demir eksikliği ileri boyutta olan kişiler süt, yoğurt ve ayran gibi kalsiyum içeren gıdaları yemeklerin yanında değil gün içerisinde tüketmelidir. Çünkü kalsiyum demir emilimini yavaşlatma özelliğine sahiptir. Yemekler ile tüketilirse besinlerden aldığımız demirin emilme kalitesini düşürür. Bu neden ile demir eksikliğine sahip olan kişiler ayranı yemekler ile tüketmemelidir.
Öte yandan ayran marketlerde birçok çeşitle satılmaktadır. Bazı çeşitlerinin içerisine tuz, şeker veya tatlandırıcı eklenmiş olabilir. İçerisine tuz ve tatlandırıcı eklenmiş ayran çeşit yüksek sodyum içerirler. Dolayısıyla tansiyon için negatif sorunlar doğurabilirler. Bu neden ile içine katkı maddesi eklenmiş ayranları tüketirken dikkatli olmalısınız. Bununla birlikte ne kadar faydalı bir içecek olsa da ayran belirli bir kalori oranına sahiptir. Çok fazla tüketildiğinde doğal olarak kilo problemlerine sebebiyet verebilir. Ayrıca günümüzde tıp dünyası laktik asit türevlerini ilaç yapımında kullanır. Bu neden ile süt ürünleri belirli ilaçlar ile etkileşime girebilir. Özellikle düzenli ve sürekli olarak ilaç kullanıyorsanız ayran tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki ayran ne kadar tüketilmeli? Günlük olarak tüketilmesi gereken ayran diğer süt ürünlerinin tüketimine göre değişmektedir. Eğer süt ve peyniri hiç tüketmiyorsanız ayranın porsiyonunu arttırmak mantıklı olabilir. Ayrıca günlük alınması gereken ayran miktarı kişilerin enerji gereksinimlerine göre farklılık gösterebilir. Kahvaltılarda peynir tüketildiği ve günde bir bardak da süt içildiği düşünüldüğünde öğle veya akşam vakitlerinde bir bardak ayran tüketmek ideal olabilir. Fakat günlük beslenmenizde süt ve peynire hiç yer vermiyorsanız ayran miktarını arttırmak kabul edilebilir. Uzmanlar haftanın 3-4 günü günde bir bardak ayran tüketimini önermektedir. Tüketilecek olan ayranın doğal ve ev yapımı olması önemlidir. Kültürümüz için kıymetli bir yere sahip olan süt ürünleri rafine şeker ve koruyucu içeren ürünler yerine tüketilirse uzun dönemde sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza ayranı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.